Vessariku vessarika, hırsızlık yapan erkek ve kadın. Fakta'u, kesin. Eydiyehuma, ellerini. Cezaen bima keseba, yaptıklarının karşılığı nekale minallah, Allah tarafından bir nekal kelimesi ibret demektir. İbret. Burada şöyle bir ince bir mesele var. Vallahu azizun hakim. Allah çok yücedir, hüküm sahibidir. Şimdi kıymetli hazirun, bu mesele gelmişken çok mühim bir açıklama yapacağım. Şu anda dünyada efendim hukuk dediğimiz bir ilahi hukuk vardır Allah'ın, bir de beşeri dediğimiz. Şimdi beşer yani insan. İnsan yapıtı ilah, Allah Celle Celaluhu'nun ortaya koyduğu. Şimdi insanın ortaya koyduğu, bir defa insanı elde aldığımız zaman insanın efendim neşeli hali var, üzüntülü hali var. Doğru düşündüğü hal var, yanlış düşündüğü hali var. İnsanın öfkeli hali var, adaletli davrandığı bir hali var. Yani insana baktığımız zaman sabit değil. Yani onun hastalıklı hali var, sağlıklı hali var. E burada bir acziyet var yani. Sen şimdi buraya ortaya bir hüküm koyuyorsun. Bu hastayken mi yazdın? Yoksa öfkeliyken mi yazdın? Yoksa aklın sarhoş iken mi yazdın? Yani sen insanın dört dörtlük kemalatı yok. Acziyet var. Gece gündüz gibi, acı tatlı gibi, çirkin kötü gibi. Ama Allah Celle Celaluhu'nda kemalat sıfatları vardır. Hayır, kemal, hüsn, cemal Allah'a mahsustur. Şer, noksanlık, çirkinlik ve zeval, yani çirkinlik insana mahsustur. E kusura bakma yani şimdi insanın biraz bekle, öldüğü zaman kurtlanıyor. İşte aslın bu. Yani aslını görmek lazım. İnsanın aslı bu. Bu beşer dediğimiz acziyetten kemalat çıkmaz. Şimdi bu mesele geniş bir meseledir. Onun için burada adli mutlak olan Allah'tır. Sonsuz kudret sahibi. Ceza hukukunda şu anda beşeri yapıda cezalar caydırıcı olmalı kaidesi geneldir. İslam hırsıza kolunu kes cezasını, Allah sonsuz merhamet sahibidir. Allah şiddeti kesmeyi emretmez. E peki burada kes emri var. O zaman ceza hukukunu iyi incelemek lazım. Burada İslam şunu söylüyor. Hırsızlık yapana diyor ki, hırsızlık yapana, bak bu İslam'da, insanlıkta çirkin bir şey. Omuzunu tıklıyor, yapma bunu. Caydırıyor onu, ya bak yaparsan kolun gider, yapma bunu. Önce hırsızı koruyor. Yapma bunu diyor. İnsanlıktan çıkma diyor. Ondan sonra İslam kaidesine gelir. Yani bunu genel olarak yasaklar. İslam coğrafyasında zimmi dediğimiz, İslam inancının dışındaki başka inanışta olanlara da efendim Osmanlı topraklarında zimmiler vardı, Rumlar vardı, Hristiyanlar vardı. Onlara da geçerlidir bu. Kimse kimsenin malına dokunamaz. Müslüman gavurun malını, gavur Müslümanın malını, ikisinin de kolu kesilir.
Yani Osmanlı topraklarındaki bir Rum, Hristiyan, bu gavurdur diye malını çaldın. Kolun gider. Mal herkes için mukaddestir. Yani burada hukuk e, müsavattır, eşittir yani. Uzun bir mesele, özet gidiyorum. Şimdi İslam önce onu hırsıza diyor ki yapma bunu diyor. Ondan sonra onun şahsiyetini koruyor. Ondan sonra onun kolunu koruyor. Ondan sonra geldik bu tarafa. E senin elli sene biriktirdin. dört kilo beş kilo adam altınlarını alın, alıp gidiyor. Senin aileni söndürüyor bu adam. Yuvanı kurutuyor. Senin malını koruyor. Ve ondan sonra da efendim bu meseleyle hukuktaki en kritik nokta şurası. Hırsızı hırsızlıktan caydırıyor. Kur'an-ı Kerim buna çok net bir misal verdi. Nekâlen minallah dedi işte. Nekal kelimesi yani bir tane hırsıza böyle bir muameleyi işlediğin zaman yüz yıl boyunca insanlar ürperir yani. Ya bu dehşet bir şey. Ya kolun gidiyor arkadaş der ve hırsızlık olayı biter. Yani caydırıcı olma mesele ince bir meseledir. Öyle ilk bakışta asıyor kesiyor. Sen Allah'a diyorsun sen bunu, dikkat et ha. Yani sen burada gelişi güzel konuşuyorsun ama Allah'a bu cümleyi kullanıyorsun. Gavurluğunu ortaya koyuyorsun. Cehennemi tescilliyorsun. Hatırlatayım. Burada öyle ilk bakıldığı gibi değil. Yani Allah öldür, as, kes değil. O değil, mesele o değil. Mesele o suçun işlenmemesi. O hırsızın onu yapmaması. Birisi o hataya düştüğü zaman efendim o fiili suç işleyene o muamele uygulandığında bu yankı yapacaktır. İnsanları ürpertecektir ve o suça kimse daha aklına bile getiremeyecek bunu. Nekâlemine ibret oluyor. altı yüz senede düşünebiliyor musunuz? beş tane hırsızlık vakası var. Tarihte silinmiş. Yok. Millet yapamıyor yani bunu. Mesele bu işte. Yani caydırmak. Kısasta da aynısı vardır. Yapma bunu. Yaparsan canından olursun. Adam elli defa düşünür. Ama adam basıyor tetiğe, öldürüyor. İki sene yatarım diyor. Bir tane efendim hukukçu dedi ya meşhur e, bir Selçuk mu neydi o adamın adı? Efendim vicdanla cüzdan arasına günümüzün hukuku sıkıştı dedi. Meşhur en tepedeki adamlardan birisi. Onun belgesi var, sıkıntı yok. Yani hukuk vicdanla cüzdan arasına sıkıştı. Allah hukuku vicdanla cüzdana sıkıştırmaz. O kuralı koyar, paşa da olsa uygular. Resulullah ne buyurdu? Kızım Fatıma da olsa ben bunu söyleyin uygularım diyor. Niye? Caydırıcı olacaksın. Herkese geçerli olur bu. Orada hakimin, savcının yapacağı bir iş değil. Yani burada bu meselede malı çalınan kişi ben onu bağışladım diyemez.
Bu Allah'ın hükmüdür. Bu hususta hakimin, savcının, kadının, padişahın kimsenin yetkisi yok. Malı alınan adam, efendim ya bu adam efendim benim malımı aldı tamam ben e, heybe ediyorum, bağışlıyorum efendim. Yok. O sen devre dışı kalırsın. O hırsıza o ceza uygulanır. Niye? Nekalen minallah. Onu Mevla kökten kaldırıyor. Çünkü İslam'ın temeli dört. Herkesin canı mukaddestir. Bir defa hayat yaşıyoruz. Canıma dokunma. Dokunanı Mevla bunu yok edin diyor. O adamın niye canını alıyorsun? Malına dokundurmuyor. Irzına dokundurmuyor. Şahsına dokundurmuyor. Ama beşeri kanun öldüreni, katili, suçu işleyeni insan yerine koyuyor. Öleni, malı çalınanı, şunu bunu. E, hayatım gitti benim ya. Babam gitti, kardeşim gitti. A, tamam o zaten öldü diyor. Öldüreni koruyalım diyor. Beşeri yapıyla ilahi adalet arasındaki fark bu. Allah son nefeste iman nasip eylesin. Evet, şu mübarek Ramazan-ı Şerif'te ayet buraya tevafuk etti. Vallahu Allah azizun. Allah çok yücedir. Hakim kelimesi vad'u şey'e la mahallihi. Dikkat edin. Allah yaptığı, verdiği hükümler her şey yerli yerindedir. Allah'ın yaptığı her şey doğrudur. Çünkü Allah Celle Celaluhu senin gibi hasta olmaz. Efendim aklı gidip gelen değil. Uykulu musun, ayık mısın, ayakta mısın, sağlıklı mısın, öfkeli misin? Efendim yani insanın mesela kanun yazan bir adam bile hasta olabilir, öfkeli olabilir, dalgın olabilir, şaşkın olabilir. İnsan bu ya. Yani o anda dikkatmiş, dikkati dağılmış olabilir. Acizin yaptığı acizdir. Acziyeti olmayan, sonsuz kudret sahibi olan Allah'ın yaptığı doğrudur. Çünkü Allah'ta acziyet yoktur. Onun için Mevla Celle Celaluhu hakim diyor. Benim yaptığım her şey yerli yerindedir. Allah son nefeste iman nasip eylesin. Rızasına nail eylesin. Ülkemizi Rabbim şeriatta, tarikatta, hakikatte, marifette en büyük önder eylesin. Yeryüzüne İslam'ın hakimiyetinin olduğu günleri Rabbim tez zaman göstersin. Cevru zulümden Allah hepimizi kurtarsın.